Türkiye motosiklet ve motosiklet aksesuarları pazarının öncü markası Uğur Motorlu Araçlar, iki bin dört yılında başladığı yolculuğuna sürekli gelişerek ve büyüyerek başarıyla devam ediyor. Lider markası Mondial'in lokomotifliğinde on yıl üst üste Türkiye satış lideri olan şirket, motosiklet kullanıcılarının ihtiyaçlarına çözüm olmak için tüm gücüyle çalışıyor. Aileye katılan yeni markalarıyla birlikte altmış sekiz farklı modeli ve yüzlerce ürünü müşterisine sunarak motosiklet sektöründe hayalini kurduğu misyonu gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaşıyor. Uğur Şirketler Grubu bünyesinde yer alan U M A, dört yüz satış noktası, beş yüz yirmi sekiz servis ağı ve iki yüz elli yedek parça satış noktasıyla Türkiye'nin en etkin ve en yaygın hizmet ağını yönetmektedir. Türkiye'nin en büyük yedek parça deposuna sahip şirket, motosiklet sektörünün ihtiyacı olan yedek parçanın tamamına yakınını karşılamaktadır. on beş bin metrekarelik deposunda yaklaşık kırk bin çeşit ürün ve sekiz milyon adet yedek parça stoğunu hazır bulundurmaktadır. Geçtiğimiz yıllarda U M A bünyesine katılan Kymco, C F Moto ve Zontes markaları dünya pazarlarından aldıkları gücü U M A aracılığıyla Türkiye yollarına taşımaktadır. U M A'nın iki bin dörtte başlayan yolculuğu, dünyaca ünlü markalarla ortaklıklar, sürücülerin güvenliği ve korunması için sosyal sorumluluk projeleri ve on yıllık satış liderliği gibi başarılarla devam etmektedir. Aydın Nazilli'de bulunan dev fabrikasındaki üretim hatlarında üç yüzün üzerinde nitelikli çalışanı tarafından yılda yüz bin motosiklet montajı yapabilmekte ve kendi şasilerini üretebilecek standartlarda faaliyet gösterilmektedir. Hattan çıkan motosikletlerin tüm fonksiyonları sorunsuz bir sürüş için test edilir. Diğer parçaların kontrolleri de ölçüm odalarında hatasız şekilde gerçekleştirilir. Testleri ve kontrolleri tamamlanan motosikletler, Türkiye'nin dört bir yanındaki kullanıcılara ulaştırılmak için özenle ambalajlanarak sevkiyata gönderilir. U M A'nın farklı segmentteki çok sayıda ürünü her kesimden sürücüye hitap etmekte, çeşitli beklentilere sahip her profildeki motosiklet sever tarafından beğeni kazanmaktadır. Uğur Motorlu Araçlar çatısı altında Türkiye'nin lider markası Mondial, scooter alanında uzman Kymco, yenilikleriyle adından söz ettiren C F Moto, elektrikli scooter markası Imon, farklı tasarımlarıyla Zontes, motosiklet aksesuar markası Motovento, yedek parça markası Delta Force, tarım sektörüne giren Mondial tarım aletleri yer almaktadır. Tüketicisine çok sayıda farklı model sunan Mondial, motosiklet sektöründeki rekabetçi konumunu sürdürmekte, kaliteli ürün ve hizmetlerini ülkenin her yerine ulaştırmaktadır.
Tüm dünyada faaliyet gösteren Kymco, çevre dostu, düşük emisyonlu scooter ve maxi scooter ürünleriyle dünyanın lider scooter markasıdır. Türkiye motosiklet pazarına girdiği günden beri popülerliği sürekli artan ve N K serisiyle hayran kitlesini genişleten C F Moto, A T V ve U T V modelleriyle yetmişten fazla ülkede faaliyet göstermektedir. Yenilikçi sürüş hedefleriyle dikkat çeken ürünlerini kendi konsept mağazalarında sergilemektedir. Geleceğin teknolojisiyle üretilen motosiklet modelleriyle Türkiye'deki motosiklet tutkunlarına U M A bünyesinde hizmet verecek bir diğer marka ise Zontes'tir. Elektrikli scooter markası İmon, kullanıcılarının bakım maliyetlerini azaltan, yüksek müşteri memnuniyeti sağlayan çevreci ürünler sunmaktadır. U M A, Mondial markasının erişebilirliği ve hizmet anlayışının verdiği güçle Mondial Tarım adı altında tarım aletleri satışına başlamıştır. Orman, bahçe ve tarımla uğraşan kullanıcılara ihtiyaç duyduğu tüm makine ve ekipmanları sunan Mondial Tarım, alanında uzman kadrosuyla hizmet vermektedir. Aksesuar piyasasında geniş paya sahip olan Motovento, kendi alanında lider olan birçok dünya markasının ülke distribütörlüğünü sürdürmektedir. Türkiye'nin dört bir tarafındaki konsept mağazalarda kask, yüksek korumalı kıyafet ve sürüş ekipmanları başta olmak üzere motosiklet aksesuarları ve yedek parça ürünlerinin satışını yapmaktadır. Motosiklet kullanıcılarının yaşam stilini yansıtan ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılayan ürünler arasında H J C, Aero, Shiro, Just One, Nitek ve Origin marka kasklar, yüksek korumalı sürüş ekipmanları alanında uzman olan yıldız yarışçıların tercihi Albin Stars ürünleri, motosiklet tutkusunu günlük hayata yansıtan Andes ürünleri, ünlü egzoz sistemleri üreticisi Akrapovic egzozları, iç giyim markası Six S ürünleri ve Shad marka motosiklet çantaları gibi dünyaca ünlü markaların ürünleri yer alıyor. U M A, bu geniş ailede yer alan markaların sadece satışını değil, ürün, yedek parça ve aksesuarlarının stok, dağıtım ve markalaşma sürecini de yürütmekte ve pazardaki gücünü arttırmaya devam etmektedir. U M A, ürün gamı ve dağıtım ağı çalışmalarını sürekli geliştirirken, satış, servis ve satış sonrası hizmetlerinin tümünde kullanıcı odaklı yaklaşımını en üst seviyede tutar. Sürekli gelişim ilkesine uygun olarak bayi satış personeli ve yetkili servis uzmanları için eğitim ve tanıtım toplantıları gerçekleştirilir. Koşulsuz müşteri memnuniyeti ilkesi satış sonrası hizmetlerde de devam eder. Müşteri Hizmetleri Merkezi kapsamında görev yapan çağrı merkezi kullanıcılara uygulanabilir çözümler sunar. Tüketici hakları her zaman U M A garantisiyle korunur.
Sahip olduğu sertifikalarla yönetim sistemlerinin kalitesini belgeleyen şirket, U M A Değerler Döngüsü adını verdiği ilkelerle hareket etmektedir. Bayilerini, servislerini ve çalışanlarını yüksek aidiyet bağıyla büyük bir aile olarak gören, tüm paydaşlarına güven veren ve tüm insanlara karşılıksız saygı duyan bir anlayışla çalışmaktadır. Kullanıcıya yönelik doğru modelleri ve güçlü markalarıyla pazara yön veren, Türkiye'nin en küçük ilçesine kadar hizmet götüren, kendi alanında ülkenin en büyük ve güvenilir şirketi olmak için altyapısı hazır olan U M A'da, motosiklet dünyasının ihtiyaçlarını karşılamak için hayat tüm hızıyla devam ediyor.